AK Parti Çorum Milletvekili Oğuzhan Kaya, Laçin Belediyesi'nin Kadınlar Mesleki Eğitim Merkezi projesiyle hibe almaya hak kazandığını duyurdu. Kaya, Japonya Büyükelçiliği Yerel Projeler Hibe Programı kapsamında Türkiye çapında başvuru yapan bine yakın proje içerisinde yirmi projenin ön değerlendirmesi kabul edildi. Laçin Belediyesi'nin projesi kabul edilen on proje arasında altıncı sırada yer aldı dedi. Milletvekili Kaya, projenin amacının ilçedeki kadınların mesleki eğitimlerini geliştirmek, gelir elde etmelerine katkıda bulunmak, istihdamı artırmak, kadınların kooperatifleşmesini sağlayarak ürünlerini kolayca pazarlayabileceği ortam hazırlamak olduğunu söyledi. İki dönümlük alana kurulacak merkezin ilçe kadınları açısından büyük bir kazanım olacağına inandıklarını vurgulayan Kaya, Laçin Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün ortak olduğu projede yiyecek içecek atölyesi, el sanatları atölyesi, giyim atölyesi, tarım ve hayvancılık atölyesinin yer alacağını aktardı.